Günaydın, selamünaleyküm arkadaşlar. Güzel bir güne başladım. Nasıl başladım? Biraz daha uyusam mı acaba diyerek başladım. Ama dedim burada saat dörtte uyanıp da şurada seher havasında oturup güzelce çay kahve içmek istemiştim. Ama olmadı çünkü geç yattık arkadaşlar. Bunu içeceğim bir buçuk litre. Bardak getirmemiş. İçeyim suyumu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Otomatik açılıyor havuzun sabah saat sekiz çeyrekte falan otomatik açılıyor şeysi. Ee, motoru temizliyor arkadaşlar içerisi. İlk geldiğimizde dedim acaba dedim temizler mi temizlemez mi? Yani dün sabah uyandım. Saat yedi buçukta falan buradaydım. Şu an saat yedi buçuk sekize geliyor galiba. Tam saate de bakmadım. Ondan sonra oturdum, daha hiç çalışmıyor. Üstünde böyle toz var. Sinekler var. Otururken otururken bir baktım çalışıyor. Arkadaşlar su sesi geliyor havuzdan. Şimdi villada kaçıncı günümüz? Ee, gece geldik. Dün bir gündü işte. Bugün ikinci gün. Arkadaşlar bugün ikinci gün. Yarın üçüncü gün olacak. Yani bugün klimalar oldu. Allah'a şükür. Klimalar bozuktu. Yani çok sıcaktı. Sıcaktan piştik, daraldık, bunaldık. Kimse yatamadı, uyuyamadı. İçeride eşim şurada yattı. Ta saat dörde kadar piştik. Hamam gibi böyle her yerimiz yapış yapış oldu. Derken ee, herhalde dün geldi şey, villanın sahibi. Geldi baktı galiba biraz olmadı gibi oldu falan diye herhalde gitti ama olmuş. Şükür.
Kendi kendine e, yükseliyor, düşüyor şey. Mesela dün çok sıcak, böyle sıcak yani otuz üç derece içerisinin derecesi otuz üç derece ve çok sıcak. Yani Antalya'da dışarısı zaten otuz beş olunca falan da sıcak oluyor. otuz üç olunca. Allah'a şükür bugün baktım derece yirmi yedi idi galiba en son. Şimdilik bir şey uzaktan baktım. Şöyle bir ekranı var, orada görünüyor. Akıllı sistemde <clears throat> odanın sıcaklığını gösteriyor arkadaşlar. Ondan sonra klimalar böyle duvarın içerisinde. Dışarıda değil. De. Yani bugün rahat uyuduk ya. Serin serin. Bugün sabah, bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. Değil tabii ki perşembe. Yarın cuma. Ee, yarın Miray'ın doğum günü var. Belki bebek de gelebilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Daha var ama günü. Birkaç gün daha var. <laughs> Bebek olmadan dedik bir tatil yapalım. İyi oldu. Bir de Rana gelirse bugün daha iyi olacak. Biz bizim çocuklardan birisi gelmeyince rahat edemiyoruz. Hele hele ki annem falan da gelseydi vallahi çok rahat ol- olacaktım. Hem böyle annemle, kardeşlerimle, çocuklarımla topluca tatil yapmayı, bir arada olmayı çok seviyorum. Bu arada, bu arada yarın düğün de var. Ee, buradan geç çıkacağımız için herhalde düğüne gidemeyiz. Ama yine bir hediye gönderirim. Küçük bir hediye. Çiçek falan gönderirim arkadaşlar. İşte öyle. Sabah suyunu içelim. İşte. Oh, bergamotlu. Ee, o çayın adı Doğuş'un bir çayı. Bergamotlu. Gerçekten tam bir bergamot tadı var. Harika. Yani diğer çayla bergamotluyu alıyorum ben. Hiç bergamot tadı gelmiyor bana.
Burada bu bergamot tadını buldum arkadaşlar. Bu çay birazcık pahalı. Benim diğer aldığıma göre pahalı. Ama ben bundan e, bakacağım böyle, belki de hani zamanla ağzım alışıyor, alışır da tadını alamam. Bergamot tadını. Onun için e, bu çayı nereden aldık biz? Hem buranın bakkalında var. Sallama çayı, hem de Migros'ta var. Migros'tan alırız. Ee, yüzlüsü yüz doksan beş T L düşün. Ee, kırk sekizlisinin fiyatı yoktu. O da yarısı da yarısı. Kaç oluyor? yüz. yüz T L falan yani. Bir kırk sekizlisi yüz T L o kadar. Çok pahalı. Hiç olmazsa bir arada alırız ya. Ne yapalım? Arada alır içeriz. Benim aldığım da bergamotlu, hiç tadını alamıyorum ama bazen diyorlar hani bergamotlu mu? Evet bergamotlu. Bunun tadı daha böyle bir ağzıma geliyor yani, gerçekten güzel. Doğuş'un çayı arkadaşlar. Galiba yanlış hatırlamıyorsam bazı D ile başlayan markalar var ama Doğuş. Doğuş'un bergamotlu E, E ile başlıyor, bir şeyler bir şeyler yazıyor üstünde. İşte arkadaşlar. Ben burada oturdum böyle güzel. Suyu bir şey bir. Şu havuzun başında. Şöyle. Şurada ben bir keyif yapayım. Sabahleyin böyle kısa bir video atayım bu güzel villadan arkadaşlar. Böyle tatillerde güzel. Ama şimdiye kadar kaldığım villaların içinde en güzel olan. Çünkü bahçe alanı falan geniş. Burası böyle. Yani burada oturuyoruz. Mesela e, orada masa olsa orada da otururuz. Orada olsa orada da otururuz. Güzel. Her katta banyosu var. Bu tavada iki tane mi? Üç, üç tane. Yani odaların hepsinde var üç tane. Aşağıda bir tane banyosu var. Şimdi biz aşağıda yatıyoruz. Çocuklar yukarıda yatıyorlar. Biz aşağı koltukta yattık. Koltukta. Koltukta kocaman çift kişilik yataktan ve çevirince çevriliyor böyle köşe koltuk. Çeviriyorsun, dört kişi falan yatabiliyor. Yani iki çift kişilik yatak kadar var. Rana gelirse herhalde onda beraber yatarız ya da eşim burada yatar. Biz kızlarla içeride yatarız. Arkadaşlar. O yüzden ay, esniyorum da video çekerken unutuyorum. Sonra esnediğim kendim sonradan fark ediyorum. Şu an sabah modundayım dedim, uyanmışken dün falan çekmedim. Bugün dedim bir çekeyim uyanmışken dedim arkadaşlar. İyi etmişim.
Kahvaltı hazırlayacağız. Hemen ben bir patates falan yapacağım. Yumurta almadık dün, BİM'e gitmedik. Ee, bakkaldan falan da almak istemedim. Ben yiyemiyorum her yumurtayı. Onun için ee, patates kızartayım. Kahvaltılık koyalım. Yanına domates, e, karpuz falan yaparız arkadaşlar. Bakalım. Yanına ekstra bir şeyler yapar mıyım? Sucuk falan yaparız herhalde. Bir sürü alışveriş yaptık. Bir sürü alışveriş yaptık. Genelde mangallık falan aldık ya. Mangallık aldık, çay e, makinesi aldık. O da alttan akıtıyormuş gibi geldi bana. Çocukların birisine vereceğim onu. Ondan sonra mangal aldık. Mangallık aldık. Mangalı yokmuş buranın. Böyle orada karşıda. Salıncağı da güzel değil mi? Derken böyle. Neyse arkadaşlar. Öksürükten. Hadi görüşürüz. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Ben şöyle buraları bir masayı falan şöyle bir sildim. Burada bardaklar vardı. Akşam kahve içmiştik. En son onları falan böyle kaldırdım. Akşam bulaşıklar bir e, çocuklar mangal bulaşıklarını ben çocuklar yıkadılar. Çocuklar yıkadılar. Sonra ben akşam şey koydu çocuklar. Meyve, çerez, her şey. Onların bulaşıklarını ben yıkadım. En son kahve içtik. Onlar kaldı. Ben duşa girdim, çıktım. Sonra çıksam mı buraya diye düşündüm. Baktım iyi hadi yatayım dedim. Yattım. O yüzden bardaklar ortada kaldı yani şu dört bardak. Hepimiz kahve içtik akşam. Hepimiz çocuklar, Enes, Dilara, Batu, ah, eşim. Nilay da buradaydı. Nilay orada oturdu sanırım. O içmedi. Ee, Bağras gibi uyudular. Annesiyle beraber. Neyse arkadaşlar, vallahi konuşamayacağım. Hadi görüşürüz. Sizi seviyoruz. Bye.